Sayın Valim, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Buradan sayın Valim.
Ee, öğrenci kulüplerimiz gelmiş, İstanbul'da. Sağ olun. Ondan sonra işte buralara gün be gün gelişti.
Çok teşekkür ederim.
Sayın Hocam, Sayın Valim.
Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bugün eğitim öğretimle ilgili aynı zamanda bir programımız vardı. Ee, inşallah yeni süreçte desteklerinizi bekliyoruz. Çok teşekkür ederiz, şeref verdiniz diyoruz.
Turgut Özal e, Üniversitemizin e, yerleşkesini ziyaret etme fırsatı buldum. E, Sayın Rektörümüzle e, hem üniversitenin gelişimi üzerinde, ilerideki planlar üzerinde görüşmelerde bulunacağız. E, Malatya'nın ikinci üniversitesi burası e, ve gelişmeye açık bir üniversite. E, Birçok e, akademik alanda da zannediyorum planlamaları var rektörlüğümüzün. E, fakülte ve yüksek okullar açma yönünde. E, yerleşkeler noktasında da gerekli planlamalarını yapmışlar ilk etapta aldığım bilgiye göre.
Hı hı.
İnşallah bu planlar gerçekleşir e, ve burası Türkiye'de e, hakikaten adı duyulan, ki Turgut Özal ismini alması münasebetiyle zaten adı duyuldu ilk etapta, çok iyi bir şekilde duyuldu. Ama e, onun da adının şanına yakışır bir şey, üniversite olacağına inanıyorum. E, değerli rektörümüze de çalışmalarında başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz.